Hatta Birleşmiş Milletler'den bir uyarı geldi. Yani bu tarımsal üretimi etkileyeceği için kıtlık olabilir şeklinde. Belki o genelgeyi biraz daha açmakta fayda var. Yani söylediğinizden anladığım tarım işçilerinin dolaşımı dahil bir tür kolaylık genelgesi tarım için yayınlandı mı?
Tabii ki İçişleri Bakanlığımız bu genelgeyi zaten yayınladı. Benim tek bir ricam var. Çiftçimizden, üreticimizden, alnının terini eksik etmeyen topraktan, buğdaydan, alnının terini eksik etmeyen çiftçimizden tek bir isteğim var. Mutlaka üretime devam etsinler, ekmeye, dikmeye devam etsinler. Devlet ne gerekiyorsa yanında. Bugüne kadar hep söz verdiklerimizi tuttuk. Bakın bugün itibariyle çiftçinin problemli olduğu ve şikayetçi olduğu hiçbir ürün grubu kalmadı. Ne hayvancılıkta ne tarımda. Bugünden sonrası için de ben çiftçimize şu sözü veriyorum. Gerekiyorsa alım garantisi. Ürününüzü üretin, malınız tarlada kalmaz. Besilik hayvanınız ahırda kalmaz. Biz bunların hepsiyle ilgili gereğini devlet olarak yaparız evvelallah. Sadece biz üretime devam edelim. Üretime devam etme konusunda da bir tereddütleri olmasın. Çiftçimiz tarlaya, ondan sonra çiftliğine ulaşımda da herhangi bir kafasına soru işareti olmasın. Çünkü biz zaten burada diyoruz ki sosyal izolasyon, yani kalabalıklara girmeyin diyoruz ama tarlasına gitmesine bir sakınca yok. Tarlasına gidecek.